Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Evolve Stage 2 oynayacağız hem de oyunla alakalı yeni bir şey bulursam bir video ya da haber yapacağım demiştim. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar oyunu şu anda kimse satın alamıyor. Bunu zaten biliyorsunuz ama oyunu key olarak Steam'de girip aktif edebiliyorsunuz. Bu key'ler şu anda dağıtılmıyor ama yakın süre içerisinde yeniden dağıtılacak. Discord kanalına girerseniz oyunun buradan size key'leri verecekler. Ben de bu key'ler elime geçtiği zaman eğer fazladan key alabilirsem bunu gene gönderi kısmından ya da ufak bir çekilişle paylaşabiliriz. Eğer oyunu almak istiyorsanız, yani onun için videoya geldiyseniz oyunun Discord kanalına gidin. Orada gerekli şeyleri yaptığınız zaman size belli bir süre sonra key verecek. Eğer hiç bilmiyorsanız da merak etmeyin. Yani key'ler açıldığı zaman biraz fazladan key almaya çalışacağım. Bunu size gene başka bir videomuzda paylaşırım. Bu konuda diyeceklerim bu kadar da gelin oyuna geçelim. Arkadaşlar karakter olarak bu Hyde'i deneyeceğim bugün. Çok fazla oynadığım bir karakter değil ama farklı bir şey seçelim istedim. Hyde canavarları yakıyor ve minigun'ı var. Yani otomatik makinalı tüfeği var yani. Ama biz büyük ihtimal yakarız. Şimdi stat olarak da şöyle yapacağız. Gene Rocketman seçeceğim. Havada daha fazla uçmamızı sağlayacak. Daha hızlı uçmamızı sağlayacak. Bunun yanına zehiri alalım. Yakarken bir de zehir uygulayalım. Üstüne de Unbreakable Defense. Yani savunmayı mutlaka almanız lazım. Yani en azından seviye 2'de ya da 3'te. İleride de oynarsanız mutlaka almayı unutmayın. Çünkü yaratık size odaklanırsa ve hasar azaltan bir kabiliyetiniz yoksa bazı yaratıklar direkt tek yemenizi sağlayabiliyor. Mesela o Wraith'tir. Ondan sonra şu böcekleri olan yaratığın adını unuttum. Şimdi gelirse odur. Goliath geldi. Ama bayağı iyi oyuncuymuş. Buradan oyuncu seviyesini görebiliyorsunuz. Bayağı oynamış karakterle. Bu arada yaratık hani isminin noob olduğuna bakmayın. Ardı ardına 3-4 oyunda kazanıyormuş. Bakalım biz hayatta kalabilecek miyiz? Bazıları çok iyi oynuyor. Hani oyunda az önce var ya, sadece yaratık oynayanlar ya da sadece belli bir sınıf oynayanlar oyunu bayağı öğrendikleri için kendilerini geliştirme fırsatları oluyor. O yüzden öyle adamlara denk gelirsek biraz sorunumuz var. Tamam, bu taraftaymış. Büyük ihtimal şuranın içerisinde seviye 2 falan olmaya çalışıyordur.
The monster has evolved.
Aynen seviye 2 oldu.
Wouldn't like it changing all the time. Not my cup of tea.
Bulduk.
Shite! The Goliath! Get ready!
Monster domed.
Nope, it's outside. You're big, Goliath. Just big enough.
Tamam, gel buraya.
Back up!
Bakın bize odaklanmıyor. Bize iyi bu.
There you go.
Derken <laughs> dediğim anda bana geldi lan.
Like that.
Kardeşim bir sakin, bir sakin.
I know it takes a long time for this thing. Hang on.
Okay, charge up.
Güzel.
All better now.
İndiremeyeceksin onu, indiremeyecek, indiremeyecek. Dön buna dön. Bir şeyi yenilemek yerine silah değiştirmek daha iyi.
Hunter down.
Okay, healing is charged up.
Biraz daha vurabilirsem şöyle. Zehir bırakmak için.
Burned his armor off! Time to burn the rest!
Kaçtı ya.
Scanning. Boom, healing.
Aha bulduk.
You need more, I'll get you next time around. Okay, healing is charged up.
Çabuk çabuk çabuk. Ha.
You got too much health, Goliath. Give me some.
Scatter!
Yakaladım seni.
Boom! Little pick me up from your bug man. Healing field ready.
Much better. Time to get heavy! It hit my hydraulics!
Hunter down.
I'm down!
Çok hızlı uzaklaştı ya. Bizim kovaladığımızı fark edip bazen işte iyi oyuncular böyle erkenden dönüyor. Yani onu tuzaklayamayacağımızı bildiği zaman birini öldürüp kaçmaya çalışıyor yerinden.
Okay, healing is charged up.
Dome ready.
Grenade out! Get clear!
Derken adam aniden önüme çıktı lan.
Healing field ready, stand by.
<laughs> Bu arada sizin gördüğünüz gibi gördüm ben de. <laughs> Kesmeyeceğim orayı.
Firing on Goliath.
Pat diye önüme çıktı.
Monster dome.
Kalkanı açayım.
There you go. You like that?
Heh.
It's breathing!
Doktor, doktor. Geliyorum doktor.
Stop! I command you! Ha ha! Healing field ready, stand by.
Bizim kalkan yeteneğimiz var. O yüzden biraz daha fazla yaşayabiliyoruz.
You're healed. Where that came from.
Reloading fuel!
Çabuk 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 çabuk. Yine de çok fazla hasar yememek lazım tabii ki benim gibi.
Healing field ready.
Şöyle arada bir doşlayalım. Heh.
Monster armor!
Doşladık.
Stop!
Can az, can az, can az.
Better? Yeah, that was me.
Şöyle uzaklaşayım.
You're welcome. I got it! I got it!
Ah!
I don't got it.
Onu doşlayabilmem lazımdı ya.
Healing field ready. Stand by.
Tamam. Bundan kaçtık. Buna düştük.
Hunter down.
Screw the shield!
Biraz daha jetpack gücümüz olsaydı daha iyi olurdu ya.
It's time to clutter up!
What the fuck happened? Get me up!
The monster has evolved.
I don't like fighting them at stage 3.
Tamam. Canavar seviye 3'e geldi.
Have I mentioned that?
O yüzden şeye geri döneceğiz.
Probably have. Well, it's true.
Şu güç yerine.
The relay is vulnerable. Get in range.
Çünkü artık onu kollamamıza gerek yok. Burayı savunsak yetiyor. Ama bakalım savunabilecek miyiz yani.
You know your job. Keep 'em alive.
Derken yaratık geldi. Hadi bakalım.
See it?
Healing field's ready. You hear that?
Çok kötü değil ama biraz canı da iyileşmiş.
Please get your butts over here. Boom! Little pick me up from your bug man.
Bakalım alabilecek miyiz? Gel lan buraya.
Goliath going down hard.
Aynen. Bizim adamları çok fazla öldürdü ya seviye 2'de.
Hunter return to the frontier.
O yüzden şu anda direkt tek atabiliyor ya. Şuradaki gri gördüğünüz soldaki canın yanındaki maksimum can.
There you go. You like that?
Relay shield activated.
Birilerini öldürdüğü zaman çok hızlı yapıyor. Hani maksimum canı çok fazla düşüyor. Hızlı hızlı çatır çatır öldürebiliyor.
Fire, it's breathing fire.
Ama merak ettim yani ne kadar vurmuşuz? 9600 yani. Yani dediğim gibi abi oynasaydık bu oyun canavarı biz öldürdük. Kendisi intihar etmezdi de. Bugünlük bu kadar da hem bu haberi vermek istedim hem de haberi vermişken en azından bir oyun oynayalım. Bir daha oyunu merak edenler için göstereyim istedim. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere.